Merhaba arkadaşlar. 5. Ya da 6. Adını okuyamadım işte. Şarna bu 2010 yaptım biz. Emsizler var ve Peeta and Katniss Challenge yapıyoruz.
Evet. Ve ben videoya girmeyeceğim çünkü benim zaten yeterince videom var.
Ne? Benim de var şimdi. Hava mı atıyorsun sen burada? 3 tane video var elimde.
Ama ben zaten tatile gittiğimde AFK bırakıyorum kanalı.
Benim kanala biri bakması lazım. Altın çocuk oldum.
Oh my god, always Z ne?
Kanka bak.
Oh, oh.
Galiba kılıcım var.
Abi ben yardırdım bir yere ama
Peeta and Katniss Challenge yapıyoruz değil mi? Ha doğru.
evet, sana yay buldum.
Tamam. <clears throat> Ben nereye gittiğimi bilmiyorum. Evet, ben altın çocuğum. Beni görürsün. Ben altın çocuğum. Buradan taş kılıç buldum.
Sınıfında altın gibi davranıyor.
Kullanamıyorum değil mi?
Hayır.
Hadi öyle değişik bir günlüğüne.
Şey, hangisi çakmakla yakabiliyordu?
Ne sen?
Hayır, sen yakabiliyordun.
Hayır, ben olta kullanabiliyorum.
Aa, doğru.
La burada chest yok muydu?
Bu map'te çok az chest var. Ya.
Adam var.
Armor'u nasıl?
Lan benim yayım, okum falan yok.
Ben de.
Ayrılmayacaktık kız, biliyor musun? En büyük oda. Ayrıldık.
<laughs> Oğlum buluşmadık ki ayrılalım.
Ha o da var da. Yay buldum.
Ha, ben de ok yok.
Benim de okum yok. Hop hop. Tamam, ben setimi giydim.
Ah, alamadım şuradaki chest. Sana ok da buldum.
Neredesin?
Bekle. Dolu loading.
Neredesin?
Bir tane bekle bekle. Şu aşağıda.
Galiba bu tarafa hiç kimse gelmedi lan. Beyler böyle daha çok challenge istiyorsanız videoyu beğenmeyi gerçekten unutmayın. Bu arada ok buldum ben. <clears throat> Hop tamam.
Kanka dikkat et, ok başka bir yerine girmesin. Aa, ora bira bira. Eagle double D.
Az var ya.
Ye ye ye.
Duvar bir leziz.
<laughs>
Adam mı? Tamam değilmiş.
Hayır. Ben adamım. Ama sen de adam.
Ben FNS kullanamıyordum değil mi? Ben FNS kullanamıyorum.
Hadi kılıç almışlar. Almışlar.
Sana kılıcım var.
Almışlar. Ortaya gelsene.
Ne geliyorum bekle. Ama şuradaki chest'i almam lazım. İşimde kalır. 10 kişi kaldı. 9 kişi kaldı.
Ben Assassin's Creed'lik yapıyorum.
Aynı ben. Ben olta kullanabiliyordum değil mi?
Evet.
Ya bu challenge'ın kaçıncı deneyişimiz ben bile bilmiyorum.
Çünkü ikinci deneyişim.
2 mi?
Ha, 3 3 pardon.
Birincisi de az öldü.
İkincisinde annesiz teamler vardı. Anam tavuğu.
Ya teamlerden sıkıntı değildi. Adamlar bana fokus attı. Kanka altın çocuğum.
<gasps> Ah.
Öldü mü?
Evet.
Ne?
Şaka.
Vallahi söverdim bu sefer.
<laughs>
Kanka ben altın çocuğum.
Aa, parkur.
Ortaya mı geleyim?
Evet.
Aa! Burada parkur varmış.
Kaç. Heh, tam. Ben ortaya yakınım.
Ben ortaya bırak, ortadan bir iz bile bulamadım şu an.
Nasıl bir yerdesin?
Çünkü bir tane binanın içindeymişim. Şimdi fark ettim gerçekten.
Zırırı. Ne?
Galiba bu binadan çıkış yok.
Sen söyleme.
Ben neden FPS drop yiyorum?
Evet.
Her hep senin yüzünden. Sabahtan beri az video çekiyoruz beyler. Ama o love bir ölüyor var ya.
Yalancı.
Ölmüyor mu lan?
Ölüyor.
Tamam, ne konuşuyoruz o zaman?
Herkes ölüyor eceliyle. Veya araba kafasına.
Adam gördüm.
Ortaya gel. Ortaya gel.
İkili teamler.
Ortaya gel.
Gelemem.
Oğlum.
Şu an shift yapıyorum. Bu binadan çıkış arıyorum.
Emek. <gasps> Abi. Golden Apple ve full armor unutmuşlar chest'te.
Yemin et. Yemin et.
Yemin öperim ki.
Yemin yaparım nedir? Aziz Allah belanı vermesin. Beni buraya sokanın var ya.
Neden?
Gün ışığı.
Kanka o.
Aha ortaya geliyorum. Coming bitch. Aziz, Aziz ortaya buldum. Aziz. Aziz ama tuzakta kaldım.
Nasıl lan?
Ha adam tepeye çıkıyor. Sen de çıkıyor mu? Bak sen de çık, tamam mı? Kanka ikili team'e dalaşıyorum.
Ne dalaşması? Neredesin?
Tamam lan. Dalaşma vazgeçtim.
Gel sana 10 tane ok atarım. Oğlum bir de kılıç atman gerek bana.
İkili team'in birini kestim.
Tam kaç. Oğlum nasıl kesiyorsun? Senin o okun sadece ok kullanman gerekmiyor muydu?
Evet.
Katniss mi attın?
Evet. Aşağı düşürdüm hatta, ne diyorsun?
Kestin mi?
Yok kesmedim. Allah. Sen nereye öldün beni? Aziz.
Bir tane daha şimşek çaktı da o yüzden sordum. Hadi.
Kutsal crafting'in üstüne 2 tane tohum.
Diğeri de gitti.
Oha.
Ne lan? Ne oldu?
Abi neredesin ya?
Ortaya geliyorum. Bir kişi!
Nasıl?
Oha, F3'den seni gördüm lan.
Yalnız birbirimize vurmayacağız söyleyeyim.
Aynen.
Unutma.
Ya challenge gidiyor yoksa. Kanka büyük ihtimal deathmatch'te ben kazanacağım.
Neden?
Çünkü en çok adamı ben öldürdüm.
Beni seviyor adam öldürmüyor.
Bak slash debug yazayım. Zaten iki adam öldürmüşüm. O da team.
Ben de book yazayım. Sebuk yazmışım. <gasps> Adam. Kanka. Al. Bekle al.
Ok at.
Al.
Ok at ok.
Al. Altın çocuğu bozmak istersen.
Her çocuk olacağım lan ben.
Diamond'ın var mı?
Yok. Ama ben ok yapabiliyorum. Kanka videoda izlersin ikili team'i. Şu şey var ya.
Ne? <laughs> Sıfır kişi.
Sus! Vallahi kardeşim konuşuyor. Kanka bak o
Kanka sakın vurma, sakın sakın.
vurmayacağım. Bir de spam yapıyor.
Vurma vurma.
Koru beni.
Kanka ben birbirimizden uzak duralım, tamam mı?
Tamam aynen kanka. Kanka ama beni koruman lazım.
Tamam.
Al kanka sen bunu tak. Bu daha iyi.
Oo babacıksın yani.
Tabii lan. Kanka videoda görürsün adamları nasıl kestiğimi, tamam mı? Bak.
Kanka deathmatch için alanı hazırlıyor.
Kanka şey vardı ya, şurada bir tane büyük bir yer var ya.
Hı.
Adı nedir?
Hı.
Vinç. Yukarıya merdivenle çıkıyor.
Yanlışlıkla vurma.
Merdivenle yukarı çıkıyorlardı ya.
Hı.
Birini aşağıdan ok attım kanka.
Hı.
Vinçin kenarına düştü. Döndüm. Okladım. Aşağı düştü.
Hı.
Sonra diğeri geliyordu. Onu aşağı inerken şey yaptım.
Hı.
Vurdum, ölmedi. Aşağı düşürmeye çalıştım. Düşmedi. Her aralık vardı, tamam mı? Her bir boşlukta, her bir blokta aralık vardı. Her bir aralıktan vura vura en aşağı inene kadar öldürdüm.
Hı. Bekle sakın vurma sakın.
Vurmayacağım. Ben de dağıtacağım.
Sen öbür tarafı yap.
Koru beni.
Oğlum yemin ediyorum işsiziz ya.
Koru beni.
Yemin etmeyeyim de.
Anacığım. Havamız...
Yazma kanka.
Neden? Havamız olsun.
Adamlar birimizin şey kullanabildiğini.
Boşver yazma artık.
Tamam kanka, burada çok rahat FNS kullanırım ben.
<clears throat> Tamam, inandılar. Kanka ya şu tarafta doğarsak? Adam geldi.
Musun bu taraf. Ha?
Adam geldi.
Geride dur.
Team.
Okla okla okla.
Lan pardon. Al onu. Al onu, kaç.
Okla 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 okla.
Lan oklamıyor.
Aa, suya düştü. Kanka okla. Oo! Al, kanka büyü itemleri benim giymem lazım.
Çekil kanka. Tamam çabuk. Kanka geliyor mu?
Al chestplate.
Oh my god.
Al kanka.
Ok falan ver.
Al. 9 ok kaldı. Helalsin kanka. Benim de babam daha kötü. Sakın beni vurma.
Kanka çık.
Sakın sakın sakın.
Vurmayacağım, vurmayacağım.
Uzaklaş, uzak uzak dur.
Aynen kanka, uzaklaşayım, ben vururum. Orada okla vurdum mu?
Aynen okla vurup öldürdüm. Ben de bayağı bir geçirdim yalnız.
Ay. Ay çıkıyor lan. Demirim var mı?
Bir tane.
Ver demir kılıç yapayım.
Al. Diamond'ın var mı?
Yok. Al. Çabuk crafting'in üstünde. Kanka nasıl kestik? Bir soru, hack misin? Evet derse var ya ne gülerim. Adam durumu nasıl? Kanka.
Hı.
Adamın duruma baksana. Chestplate yok.
Tamam kanka.
Ama çıktı diye bir şey de yok.
Sen okla, sen okla. Oklamayı kes. Tamamdır.
Tamam.
Bekle. Tüm o.
Birbirimize dalmıyoruz.
Bekle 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 bekle.
Dalmıyoruz birbirimize.
Tamam kanka.
Hadi gel ortada. Ha, bekle.
Bekle.
Aynen.
<laughs> Bekle kanka, fantazi yapacağım.
Sakın bana vurma. Vurma bana ha, tamam mı?
Tamam.
Pantolonu versene, diamond iron set olayım. Pantolonu ver.
Sakın vurma.
Tamam al kanka bunları da.
Tüm FNS'leri at. FMS, FMS, FNS partisi yapıyoruz.
Yuhuu. Peeta and Katniss Challenge yaparken biz.
<laughs>
Ay. Ay. Kanka yalnız tekte yaptık biliyorsun. Ay üçüncü denemede yaptık biliyorsun değil mi?
Yani proyuz kanka.
Ama kanka çok güzel oldu ya.
Aynen.
Eğer böyle challenge'ların devam istiyorsanız gerçekten like atabilirsiniz.
Kanka tüm itemleri burada yakalım. Delilik.
<laughs>
FNS, gerçek FNS spam.
Yok lan FNS mi? Kanka yalnız çarpıları görecek birimiz.
Tamam, ortaya geç o zaman.
Hop hop bekle. Hop hop. Şunları da at. Sen de at. Tamam. Hadi gel.
Haydi o.
Hadi gel, çarpılacağım. 1,5 oldu.
Tamam. Aynı blokta duralım.
Ama çekil de ben sana vururum yanlışlıkla. Tamam kanka bak burada duruyoruz, tamam mı?
Tamam, hiç elini mouse'dan çek kanka. Elini mouse'dan çek.
<laughs> Çektim kanka. Oy be, çıkardık sonunda.
Tamam. <laughs>
Oy kanka yalnız ben en 2 3 adam kestim böyle. Bakayım slash debug. Sen de bir debug yazsana. Debug.
O ben sıfır adam.
Bir tane kestim lan.
Bir adam çek.
Ben o sondaki Ozan vardı ya kanka. Ben ona yayla vurdum.
Hı.
Görmen lazım lan, bu çok komikti.
O adam noob'tu ya.
Kanka ikili team nasıl kestim görürsün, tamam mı? Yani best taktik yaptım.
Tamam kanka. Sakın vurma, sakın sakın.
Vurmuyorum lan, mouse elim yok.
Olsun yine de söyleyeyim.
Büyük ihtimal ben kazanacağım, biliyorsun değil mi?
Yok. Veya berabere.
Beraber. Kanka şu an ikimizi Optifine'a bakıyorum, senin iki tane kolun varmış gibi duruyor.
Hala hiç çarpılmadık kanka.
Çünkü en ortada duruyoruz mantıken.
Aynen.
Ay. Bunu da yaptık lan. Lan çok kolay olmadı mı?
Aynen. İlk defa bu kadar
Bugün iki tane challenge tamamladık.
He.
Birine Ben çekmiştim.
Bir copycat challenge.
Çekmiş miydim copycat'te? Yok. O challenge'ı sana özde çıkardık. Bunu bana çıkardık.
Ha, ve sen kazandın.
GG. GG.
GG.
Böyle mi yazılıyor? Yok lan, yanlış yazdım.
Bilmiyorum.
Ay, ok atacağım havaya. Aynen ben de ismini çıkardım. Evet arkadaşlar, bir dahaki videomuza kadar görüşmek üzere. Bekle lan, şu köşeye geçeyim. Ben artık burada bitiriyorum lan videoları. Geçen yok yok şurada aynen.
Hadi,
Bekle lan, köşeme geçeceğim. Onları izle. Aynen bura. Tamam aynen. Evet arkadaşlar, bir dahaki Survival Games videosuna kadar görüşmek üzere. Hoşçakalın ve bay bay.